L S S'yi beş yıldız yapmak gerçekten önemli. Saldırı gücü, kritik şansı falan arttırıyor. Ama tabii maliyeti de çok büyük. Sağ tarafta görebiliyoruz zaten. Saldırı gücü, kritik şansı ve silah ustalık hasar bonusuymuş. Neyse, savaş ustalık seviyesi de ikisi de yüzmüş zaten. Neyse. Şimdi benim gizli formül almam lazım. Yaklaşık bir milyon yedi yüz kadar bir param var. Ama gizli formül bilgisi de tabii tanesi yirmi beş binden başlıyor artık. Mecbur. elli tane almamız lazım. yedi. Şimdi yedi tane aldım. Artı üç etti on. on iki. Şimdiden bayağı bir para gitti. on dört. on beş. on altı. elli tane almamız lazım bir de. Bayağı şu an e, bir milyon iki yüz kaldı. Yani zaten en düşük fiyatı, gizli formüllerin en düşük fiyatı bu. Valla yani yalnız bir milyon iki yüz kadar bir para harcayacağım şimdi. Çünkü yani bayağı dağıtıyorum ben milleti. Neyse, bu da değer ya. Çünkü bende Dragon General sürümü var L S S'nin. Bu konuda bana çok yardımcı olacak. Yani tek e, L S S satışımda ben bunu alabilirim. Yani en azından buradaki maliyeti alabilirim. yedi yüz elli K kaldı. yedi yüz K artık. Şu an galiba son olarak bitti. Bitmedi. Bir dakika. Şunu da alırsak bitiyor galiba. altı tane aldım ben galiba. Kaç oldu lan ben? Bir bakayım. Bir dakika. Şimdi şöyle. Evet, kampa tabii ki havamızı elli bir tane almış. Neyse, bir tanesi fazladan oldu. Zaten eninde sonunda kullanabileceğim bir şey. Şimdi ben eve geri döneyim. Ya da direkt burada da geliştirebilirim onu. Şöyle formülü açayım. Benim internetim de tabii ki süper çalışıyor şu an. Evet, şimdi L S S'yi beş yapabiliriz. Harcamak istiyor musun? Evet. Ve sonunda benim L S S'm de beş yıldız oldu. Sonunda. Şimdi eve gidelim. Evde bir şey yapalım. Bir Dragon General sürümü üretelim. Şimdi şöyle bir bakalım.
L S S saçma tüfek. Evet, seksen altı saldırı gücü. Şöyle de kampa atayım ama galiba zaten böyle kampa atınca yıldız bilgisi gözükmüyor diye biliyorum. Şöyle bir bakacağım hatta. Hmm, evet, gözükmüyormuş. Şöyle yazayım. L S S beş yıldız, yani havamıza atalım ne olacak. Şimdi saçma mermili tüfeğin bende sadece yağmur sürümü bir de Dragon General sürümü var. Bunlardan ben üreteceğim. Altıgen çivi demir döküm lazımmış. Bir de Dragon General boyası çok pahalı. Yani burada bile para harcayacağım. Ben bunları yapayım bari. Lazım sonuçta. Şimdi server yeni olduğu için ben sadece üç tane üreteceğim. İkisini satacağım. Bir tanesi de bana kalacak. Sebebi ise hani yeni serverde e, altını olan var mı bu kadar diye merak ediyorum. İlla ki vardır tabii ki ama yine de emin olmak istiyorum. Eğer satılırsa daha fazlasını getireceğim zaten. Baya ben, yani ben bunu yapana kadar anam ağladı. Tabii ki en yüksek fiyattan bir değerlendirme yapacağım. Evet. otuz dakika bir bekleme süresi var. Sadece yüz yetmiş bir K param kaldı. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu da benim evim oluyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.